Bakın böyle tren var. Böyle kurumuli. Ben de kuruma giymiştim aslında. Ben de okula giderken giymiştim. Bugün Elif ablamız biz de şimdi tren olacak. Böyle tren oynayacağız.
Evet arkadaşlar, Azra'nın da aslında kromili üstü vardı. Fakat okulda giydiği için o biraz okulda boya yaptı. O yüzden onu giydiremedik. Bir dahaki videomuzda onu giydiririz.
Ver.
Şimdi Elif ablamız var. Elif ablamız bizim kuzenimiz oluyor. Gelmişti. Bir slime videosu atalım dedik.
Ver. Şimdi ver bana. Ben alayım. Büyük olsun yani. Ver. Benim için böyle tren aldık. Böyle alın. Merhaba arkadaşlar. Şimdi slime'da pörşüş yapacağız. Şimdi
Geç buraya zaten. Şimdi buralardan tut. Tut bakalım. Buradan da al. Evet, şimdi bunları sallayacağız. Salla salla salla. Bum. Biraz olmadı ama olsun. Şimdi sessiz olalım. Azra bunları çıtlatacak.
nerede var bakın.
Şimdi ben yapayım.
Bu bitti. Bu tamam. Bitti.
Pek bir şey kalmamış ama diğerini de ben yaparım. Şimdi böyle bir şey yapacağız Azra. Gel. Bunları ilk önce böyle açacağız yavaş yavaş.
Ben açayım.
Al şimdi sen yap.
Tut.
Tamam. Biraz açalım. Sonra sana bir şey göstereceğim. Onu yapalım. Tamam mı? Koy şimdi. Yeter bu kadar. Bu kadar yeterli. Bak şimdi. Bunları katlayalım. Hadi böyle yap. Parmaklarını.
Azra böyle parmaklarında güçleniyor.
Evet.
Dur şimdi.
Ah.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Elif ablam yapıyor. Böyle yumuşak ya.
Bakın. Azra hemen bozdun ama bak. Ben daha yapacaktım.
Azra, Elif ablam yapıyor dedin ama sen yapıyorsun.
Çünkü çok seviyor değil mi?
Evet.
Bak.
Ben de yapacağım. Hadi ver.
Tamam. Ben de sana yaptım.
Çok olmadı yine ya. Hep sen yapıyorsun. Hiç ben yapamıyorum.
Hep.
Şimdi bir daha yapacağım.
Ama sen çok seviyorum.
Evet, şimdi ben yapıyorum. Böyle güzelce açtım. Az da ellemesen ben yapacağım şimdi.
Azra bekle bakalım nasıl ses çıkacak şimdi, bekle.
Çok bir şey yapamadım.
Heyecanla bekliyoruz.
Çünkü slime daha yani küçük olduğu için çok bir şey olmuyor. Şimdi inşallah ses çıkar.
Ay nasıl rahatlama bir videosu oldu bu böyle.
Evet, çok güzel böyle oldu yani.
Çok güzel ses çıktı değil mi Azra?
Evet.
Sonraki videolarımızda bir sürü slime alırız ve öyle oynarız.
Sonra kaydıraktan böyle kaydırmacı oynarız. Hepsini böyle. Bir kaseye falan düşer.
Evet.
Hepsi böyle karışık slime olur.
Evet, hani arkadaşlar şey diyeceğim. Hani esnek açıktı kardağın üstünde sonra renk olur, renk renk renk.
Evet, rengarenk olur.
Rengarenk olur.
Yani böyle yavaş yavaş dökülüyor ya arkadaşlar. Böyle çok hızlı, çok hızlı dökülmüyor yani. Biraz çok çünkü o da yavaş yavaş dökülecek. Yine
Evet arkadaşlar, şimdi slime'ı açacağım ve size küçük bir tane geçiş yapacağım.
ben yapacağım.
Şimdi paraşüt yapacağız. Evet bakın. Şimdi paraşütümüzü yaptık. Sabahtan beri yapmak istediğim şey buydu. Bakın çok dayanıklı. Azra bak. Oynamak ister misin? Sönüyor ama çabuk. Ellerin değecek. Ama söndü. Bir daha yaparız. Olmuyor. Şimdi ben çıtlatacağım size. Şimdi sessiz olalım. Evet. Bakın şimdi bizim bir tane misafirimiz var.
Oh!
Burada. Bunun adı neydi?
Tarçın.
Evet, Tarçın. Ben adını unuttum. Çok tatlı. Bakın. <laughs>
Azra oraya ördeğe düştü herhalde. Ördeği versene Tarçın'a, oynasın birazcık bakalım ne yapacak.
Evet, ördeği. Bakın burada zili de var. Gözleri renkli renkli. Bakın.
Bakayım anne.
<laughs>
Bakayım.
Bizim minnoşumuz.
Bakayım göster. Ayağım tarçın.
Yeah. Lili lili. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların devamı gelmesi istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi.
Azra görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, video olmayı, like atmayı unutmayın.
30 like bekliyoruz.